Mal da yalan,
Mülk de yalan.
Gel biraz da sevelim. Bu dünya. Burası her yerde çok zayıf geliyor, biliyor musunuz? Çünkü aramızda umut olanlar var. Diyor ki içinden, yo bana kalabilir diyor. Sultan Süleyman'a kalmamış olabilir diyor. Ama bana kalabilir diyor. Ben söylemeyeyim, yanımdaki söylesin. Ona kalmaz da bana kalabilir diyor. İyimser, mutlu, umutlu insanlar. Sürücü belgesinin adı ehliyet. Ya evlilik belgesinin adı niye cüzdan lan? Hayır, hani aşkı cüzdana koyamayacağına göre tamam, sistem de kabul ediyor ki, diyor ki kardeşim aşk bedava ama evlilik parayla, kusura bakma. Değil mi? Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Varlığımıza, birliğimize, bir olmamıza merhaba.